Sevgili izleyiciler hoş geldiniz. Yine farklı bir oyundan bakıyoruz. Yine o dediğim gibi peş peşe çektiğim videolardan bir tanesi. Tiny House Simulator adlı bir oyuna bakıyoruz. Yani e, ka- kendi kararımızı yapacağımız bir oyun. Şu ayarlarından bir girip bakalım neler varmış. Şu ayarlar hepsi yüksek mi? Daha yüksek alabiliyoruz mu? Yok, alamıyoruz. Kenar yumuşatma falan var. Tamam, bunlar oyunun içi ekran, ses mes var. Şu sesi biraz kısabilirim. Ses biraz daha fazla geldi. Ee, değişiklikleri uygula. Tamam. Böyle ses biraz daha iyi. Fazla kafa şey yapmasın. Daha oyun geliştiriliyor. Erken erişim aşamasında oyunda. Yaklaşan özellikler falan burada söylüyor. Bu oyunda gene incelemem için keymailer'dan göndermişlerdi. Kum havuzu var. Yeni oyun var. Şu yeni oyun diyelim. Yeni oyundan bakalım neler var neler yok diye. Bu oyun daha geliştirilecek. Onun için hani grafikleri fazla takmıyorum hani özelliklere. Çünkü geri, geri bildirim istiyorlar bu oyundan. Şunları nasıl yapalım, bunları nasıl yapalım tarzında. Şunları e, ne değiştirebiliriz tarzında. Bir bakalım bu oyuna giriş yapsın be. Şimdi bu oyunda yanlış bilmiyorsam kendine karavanımızı tasarlıyoruz. Ee, amca Harry amcamız varmış. Şey ufak nasıl gidiyor? Umarım iyisindir. Tahmin et. Ee, ne aracım sana bıraktım. Tamam da senin tur. Ha, bize araç bırakmış. Bu bizim aracımızmış sanırım. Arabaya bin. Şimdi dinle, dükkanın yerini sana gönderiyorum. Oraya gel, daha fazla konuşuruz. Yani şimdi bir dükkanımız olacak. Karavan imalatçısı olacağız sanırım bu oyunda. Arka kamera C. Bak mesela minnak tarz bir oyun yapmaya çalışmışlar. Belli yani. Ama daha şey değil sanırım böyle. Biraz çizgi roman şey gibi. Stilize. Ne tarafa doğru gideceğiz? Sol tarafa. Şöyle ufak bir şehir tasarımı var. Şimdi ne dükkan senin görmeye. Oraya gel. Tam Z'ye bastık. Dükkana doğru geleceğiz. Şöyle ufak bir arabamız var. Sonra çekme karavan falan yapacağız. Normal karavan da yapacak mıyız onu bilmiyorum da. Çekme karavan vardı çünkü resminde. Şeylerinde. Onları görmüştüm. Şehir mehir yapmaya çalışmışlar. Güzel olmuş mesela bu. Ufak tefek en azından bir farklılık var. Daha tabi biraz şu şeyleri falan düzeltmeleri lazım sanırım. Şu etraftaki çevre parlaklığını vesaire. Ya gerçi onu ben de kısabilirim mi parlaklıklardan? Bakabiliriz yine. Bir ayarlara. Temel olarak girdik, şöyle bir bakalım. Bir ufak bir şey var en azından. Bir şehir kasaba havası vermişler. Kafasa, kasaba havası vermeye çalışmışlar. Sol tarafta para işaret çıkıyor. Bu para işaret çıkan yer banka demek. Buradan kredi falan çekebileceğiz. Burada benzin istasyonumuz var. Ee, şu karşıda ne varmış? Hastane mi orası? Yok, motor. Ha, ora tamirhane gibi bir yer herhalde orası. Şimdi burası bizim garajımız. Ha, garaja girdik. Direkt girince ışınıyor. Yükleme ekranı geliyor. Mesela bu daha dört A oyunlarda bu yükleme ekranları genelde dar koridorlardan yürüme şeklinde yapıyorlar. Bu sadece başlangıç vesaire tamam diyor bize. Çok diyor bu dünyayı bizimle birlikte inşa ettiğiniz için teşekkürler. Tamam. Ee, tamam. Tamam bastık. Devam.
Şimdi bize ne demiş burada? Merhaba Tiny House sihirbazları Daniel ve ben. Bu, bu tarz bir şey vardı sanırım ya. T V programı vardı D Max'te. Ondan mı şey yapmaya çalışmışlar acaba? Ona mı benzetmeye çalışmışlar? Şimdi beni ekmek için tava bas. Kaldır. Ha, şurada görev. Mesela buradaki bir önceki oyuna göre e, Garage Flipper diye oyun çekmiştik. O oyuna göre mesela buradaki tab menüsünü daha tatlı yapmışlar. Daha etraf gene bir oran orantısızlık var ama onları gene düzeltiriz zamanla. Daha şey olduğu için o oyunu mesela çıkartmışlar sanırım. Daha bakamadım çünkü yani burada E'ye basınca alıyor muyuz bunu? Ha, E'ye basınca alabiliyormuşuz. Aç kapı. Mesela burada kapı burada olmaz aslında. Bu kapıyı şuradan taşımak lazım. Şunu kapat bir. Kapıyı madem taşıma şeyim var. Şuraya alabiliyor muyum kapıyı? Yok. Alamadım. Mesela normalde mesela burada kapı olmaz. Bak kapı şeyde çıkıyor. Şimdi Tiny House bu şeyi yenileyeceğiz sıfırdan. Şimdi geldik. Bize neyi kaldır diyordu. Ha, bu odayı boyamamız gerekecek. Şöyle görevler var. Her odaya göre. E'yi açtık. Burası yatak odası. Çekme karavana göre yalnız güzelmiş. Şuraya tavanı falan güzel. Burada kaldır diyor. Kaldırma Q, E, Tab. Neyle yapıyoruz onu? Ha, sağ kliğe basılı tutuyoruz. Çekiç, el, boya, satıcı. Ha, satıcı. Şunların hepsini bir satalım. Bir takıldı yalnız. Ha. O olabilir takılmalar şey diye. Geliştirme aşamasında diye. Alfa aşamasında. Ama normal oyunu full çıkarttım deyip de böyle takılmalar olsa, optimizasyon sıkıntısı olsa o zaman iyileştirmeye değerdi. Şu an daha oyun şey olacağı için, daha tam çıkmadığı için, hatta belki satış bile oldu, yok herhalde şu anda Steam'de. En son baktığımda öyle görmüşüm. Satış falan yok Steam'de. Hani gelecekte çıkacak diye erken erişimde şey yapıyordu. Şimdi kaldırdık eşyaları. Tamam, genel olarak. Ben şu bilgisayar falan da kaldırdım. Hazır elimizdeymişken şunları da kaldıralım. Mutfağı falan buradan kaldırırız. Şu mutfak rafları vesaire. Şu resimleri vesaire bunları da kaldıracağız. Komple sıfırdan o zaman. Kapıyı da sattım. E. Ayda. R. R, R, R. Ha, şu R'ye basıyor. R'ye basınca ne oluyor? R'ye basınca bir şey anlamadım ki. Ha, R kopyalama modu mu? He, R kopyalama modu. Ha, ben kapıyı sattım yanlışlıkla. <laughs> Kapı gitti. Dur. Ona bakarız tekrar. Şunu da sat, şunu da sat. Tamam, satma bitti sanırım. Kaldır bitti. Şimdi boya var. Satın al var. Dur, neydi? R'ye basıp şuraya kopyalayamıyor muyum bunu? Kapıyı ben nasıl alacağım? Kapıyı satmaya yedim, iyiydi. <laughs> Kapıyı tam kaldırma görevinde de sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız? Boya. Tava bastık. Boya. Şuradan ha, boya. Laçkova. Direkt satın al diyelim. Şuraya koyalım mesela. Ha, şöyle de dolduruyoruz spreyi. Bunu basılı tutunca ha, şöyle pıs diye boyuyor. R'ye basınca döndürüyor mu? Yok. Döndürme yok bunda. Boyutu değiştir. Ha, şöyle mouse'u tekerleğiyle çeviriyor. Şöyle sağa sola ince boya. Lan tavan da boyadık yanlışlıkla. Neyse tavan beyaz olsun. Şöyle beyaz bir kan. Şu çiçek deseninden bir kurtulalım.
Zemini de boyadık yanlışlıkla. Her tarafa zemine de boya döktük. Mükemmel ustayız. <laughs> İlk işimizde. <laughs> Her yere boya yaptık. Kapıyı kapal, kapıyı kaldırdık. Şöyle bakalım nereye varacak bu karavan işi. Mouse hassasiyetini biraz kısmam lazım yalnız. Mouse hassasiyeti biraz fazla gibi. Şuraları da boyayalım. Boya görevinden sonra acaba yan odada görevinde ne vardı? Oraya da girip bakamadık ki. Oraya depo olarak kullansınlar ya. Kendileri kafalarına göre tasarlasınlar diye deriz en kötü. Ben geldiğimde yoktu deriz kapı. Ama kapıda bakarız kapı alabiliyor muyuz alamıyor muyuz diye. Ve pıs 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 boyayalım. Bak bunun boyası ama daha güzel. O diğer şeye göre. Diğer oyuna göre. O diğer oyun iğrençti. Böyle pıs pıs hızlıca bir boyayalım. Bak, kapıya bulaşmıyormuş. Böyle hızlıca bir boyayı çekelim. Tamam. Ha, şu duvar kaldı. Alanı da büyütseydik iyiydi ya. Çok, çok küçük alan şey yapıyor. Pıs pıs diye. Bir çiçek deseninden kurtulup dümdüz bir beyaz şey yapıyoruz. Yere de boyasam ne olacak ya? <laughs> Yere de boya bulaştırdık. Lan buralara ocak mocak gelecek ya. Bir şey yok. Kirli, kir varmış, kiri kapattım ya boyayla. Şöyle pıs pıs boyadık. Tamam. Boya bitti. Şimdi satın al diyor. Yani direkt tıklayıp satın al. Rüzgara doğru rotate. R geri iptal etti. Taba basalım bir daha şuradan. Satın al. Ha, şimdi mouse tekerle çeviriyoruz. Şu boyayı koltukta kapatalım bir. Taba bastık. Mutfak. Satın al. Şuraya da şöyle ufak mini mutfak sol taraftaydı. Mini mutfağı bizim tarafa taşıyalım. Belki kapı mapı açtır çünkü ileride. Kapıları açarlar onlar. Burada kapımız yok, bir şeyimiz yok çünkü. Şöyle ocak set üstü ocağımızı da koyalım. Şöyle ocak lavabo normal yan yana olmaz. Şu değiştirmem lazım yerleri. Neyse gerek yok. Bir tane de tava verelim şöyle. Ocağın üstüne koyalım. Şu hassasiyet yalnız bayağı fazla. Bir tane de çaydanlık. Şurada çay may demlerler. Doğrama tahtası. Şöyle doğrama tahtasını da koyduk. Bu neymiş? Comfort T V. Televizyonda şöyle kapının üstünde olsun. Girişin üstünde. Halı. Şuradaki şeyi kapataydım iyiydi. Boya lekesini kapataydım iyiydi. Sehpa şöyle ayakları uzatmalık. Çiçek koyalım üstüne bir tane şöyle nebula çiçeği varmış. Bıçak tak bıçak seti var. Bıçak setini de şöyle çevir çevir çevir. Doğrama tahtasını şu araya doğru sıkıştıramıyoruz muyuz? Ha şöyle koy gitsin oraya. Düzenlerle sonra gelin oturan düzenlesin bana ne. Bu ne? Tuz muz mu koyacağız? Şunu da şu depoyu buraya <laughs> geri doğru koyalım. Tuz un falan mı? Tahıl kavanozu. Ha, içine makarnanı, mercimeğini falan koyarsın.
Şöyle koyalım. Daha sonra gelen yerleştirsin. Ben mi yerleştireceğim ya? Mutfak rafı. Ha, şöyle bir raf. Connex dolaplar camlı. Buraya bardaklarını falan koyar. Buraya çapraz koyalım. Biraz stilize olsun. Mutfak dolabı. Cam mekanı şöyle. İki tane de ufak. Ya da böyle koyalım. Bir böyle koyalım. Dandikten bir tasarım yapıyormuşuz gibi bir şey oldu ya. Bulaşık makinesi. Gel sen de şurada bir yerdedir. <laughs> En alakasız bir. <laughs> Abi de halı mı alacağız? Ha, bu da şurada dursun bu halıda. Başka. Bunlar normal düzeni falan yapmak gerek. Ha, buradan cam al diyor. Arka tarafta şöyle cam koyak. Işık alsın. Klima. Soğutucu. O da şu camın üstüne koyalım. Bu neymiş? Orta boy kutu. Eşya meşya koymak. Gel bunu da buraya at. Ne olacak? Bu evcil hayvan kasesi. Bunu da buraya attık. Sonra bitki. İyi bir şey benziyor işte. Bunların düzenlendiğini düşün. Güzel bir oda oldu. Tamam, bu odanın görevleri okey. Oldu burası. Ve buraya gelince burada satın al diye gene. Tamam, bunları aldık. Yani şu yan odayı da gösteriyor da. Satın aldık. Almadığımız bir şey kaldı mı ya satın aldığımız? Bir daha kontrol ediyorum, bakıyorum satın almadığımız. Ha, şu kalmış. Köşe şeyi mi? Buraya koyalım. Koyabilirsin. Ha, tamam. Kaldı mı başka bir şey? Bir tane bu kalmış. Kahve kutusu. Onu da buraya koyduk. Bir tane mutfak robotu. Blender. Başka şöyle bir bakıyoruz. Hepsini aldık herhalde ya. Bir tane kalmış. Bir tane ne kaldı ya? Direkt satın alamazsam gösteriyor mu onu acaba? Ha, bu direkt gösteriyor galiba. Onu da geç şu rafa doğru koy. Tamam, satın almalar tamam. Tava bastık. E, görevler tam üç yıldız oldu. Shift Enter, işi bitir. Evet. Arka odası yok onun da. İki odalı. Yatak odasız. Diğer odayı komple soydum, soğanı çevirdim. Nasıl bir <laughs> karavan yaptıysa. Eşyalarını kendisinder. Yerleştirme E'ye bas. Arabaya bin. Ha. Arabayı bin. Ha, şimdi satacak mıyız bir de? Arkaya bağladık. Ramörkü tak. T. Ramörkü çıkar C'ye arka kan. Yani C arkayı göstermelik. Oo, çekip bunu satacak mıyız bir de? Biraz güzel bir şey tasarladı, tasarlasaydık keşke. Neyse, bu ilk bakış tarzı bir şey zaten, inceleme. Yani dilediğiniz gibi karavan, kendi karavanınızı tasarlayabiliyorsunuz sanırım. Şu arka şeyi falan açaydım. Güzel olacaktı.
Şu an karavanı çektim. Nereye götürüyoruz ki? Onu anlamadım. Götürelim bakalım. Şu pin yalnız sabit kalmış. O pin düzeltseler de iyi olurdu. Şöyle bir turistik yerdeyiz sanırım. Antalya gibi böyle Antalya'da takılır gibi. Karavanla öyle geziyoruz. Takır takır tabii böyle gezmek lazım. Üstüne eşyaları dökeriz. Normalde yavaş sürmemiz lazım. Bu sol taraf ne? Evimiz sanırım. Başladığımız yerde sanırım burası değil mi? Bura ne? Havalimanı. Ha, havalimanı var burada bir tane. Bir ufak tefek hikaye de var sanırım bu oyunda ya. Uçakları falan koymuşlar. Uçak falan da şey yapacak mıyım acaba? Ben şu an bunu nereye götüreyim bilmiyorum da. Götürelim bakalım. Sol tarafta ne varmış? Sol tarafta böyle Luna Park gibi bir şey var. Luna Park var sanırım. Harita bu arada ne kadar? M'ye basınca M'de gözüken bir şey yok. M yok. Tab çalışıyorum. Tab'da da şey var. Görevler falan var. Haritası ne kadar büyük acaba bunun oyunu? Haritası da bir güzel gibi. Etraf çevre tasarım falan yapmışlar. Götür, götüren çekme karavanı vesaire. Tatil mi yapacağız bir yerde? Keyif mi yapacağız? Ona göre dizeydik ya. Keşke bileydim. Rüzgar panelleri falan var burada. Sol tarafta çiftlik var sanırım. Çiftlik sembolü var. Çiftliğe falan da bir şey yapacağız sanırım burada. Çiftlik falan da mı var? Bu oyun nasıl bir oyun yapacaklar acaba? Nasıl bir şey var kafalarını anlamadım. Ama güzel bir şey gibi duruyor oyun yani. Oynanabilecek gibi. Şartlarına kanun köyüne doğru ilerleyin. Şu an köye doğru gidiyoruz. Köye karavan mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ha ben farklı yere gittim lan. Dur dur. Ha şöyle yapınca bu arada dışarısı görünüyor. Bunu düzeltmeleri lazım. Oyuna daldım çevreye. Arka tarafta kaldı o. Çiftliğin orada bir yerdeydi. Şurada bir U dönüşü alırız. Dışarı çıkınca. Ha, şurada bir U dönüşü alak. Böyle bir daha tünelin içine girelim. Kaçırdık orada şeyi. Etrafa bakayım derken. Minimap'ten. Böyle içeriden biraz okumak. Aslında first person sürüşte olsaydı daha güzel olurdu. İçeriden sürüş mesela aynalara bakmalı. Onu da getirseler güzel olabilir oyuna. Yani şu haliyle bile en azından ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışmışlar. O bile güzel. Oynanır yani, eğlendirir en azından. üç dört saat keyif al alarak oynanabilirsiniz. Başka başka kendi hayalindeki çekme kararını yapabilirsin. Şu bir boyutlarına ve boyutlarına kadar hepsini ayarlayabiliyordu sanırım. Öyle bir şeydi. Şimdi buradaki toprak araziye gideceğiz sanırım. Karşıda pervaneler falan var. Değirmenler var. Buraya mı bırakacağız? Böyle düz, düz park et diyor. Tamam, düz girelim. F'ye bas. O bin altı yüz elli ilk paramızı kazandık bir şekilde. İlk e, kararımıza şey yapmış olduk. Teslim etmiş olduk. Tab menüsünü aç. Buradan diğer görevleri de alıp o şekilde e, kendi karavan alıp sanırım satış yapıp dükkanı ilerletmeye çalışıyoruz bu oyunda. Bunu yapıyoruz sanırım. Etraftan kredi numarası çekiyoruz.
Şöyle süreye baktığım zaman on beş dakikayı da geçmişiz zaten. Hani inceleme olacağı için belki full sürümünde daha farklı şeyler gelirse gene bu oyuna bakabiliriz diye söyleyeyim. Şöyle arabadan da ineyim. Şöyle ses yapmasın. Böyle biraz doğa sesleri. Bak mesela bunun doğa sesini daha güzel yapmışlar bir önceki oyuna göre. Benimki ne diyor? Karga sesler, abuk subuk sesler geliyordu. Her neyse, eleştirmeye gerek yok. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz diyelim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.